Kadir çabuk çabuk gel. Hazır Gökçe Nur Hanım yokken sana çok önemli bir şey söyleyeceğim. Bu evin camlarını Gökçe Nur Hanım silmiyormuş.
Nasıl?
Kocası siliyormuş.
Niye?
Kadının yükseklik korkusu varmış.
Ha dedim acaba kocasının cam takıntısı mı var? O da benim gibi başkasının yaptığı işi beğenmiyorsa. Ama burası çok yüksek değil ki. Allah aşkına şu bir de içeri açılıyor. Bence Gökçe kolayı bulmuş.
Ben geldim Kadir Bey.
Gökçe bu ev kaçıncı katta?
İkinci kat.
İkinci kat. Sen ikinci kattan korkuyor musun?
Kadir Bey benim e, korkumdan dolayı değil, eşim korktuğu için eşim siliyor.
Neden korktuğu için?
Düşmemden korktuğu için. Eşim beni...
Şu kameraya bir dön. Ya adam karısına kıyamıyor arkadaşlar bak. İkinci katta olmasına rağmen karısına kıyamadığı için camları sildirmiyor.
Evet.
Kaynanam bundan haberi var mı?
Var.
Evde de siliyor muymuş eşin camları?
Yok.
Annenin ev kaçıncı katta? Kayın.
Onun da ikinci katta.
İkinci kat. Ha, anasına kıyıyor da karısına kıymıyor.
Evet. Ama öyle demeyin Kadir Bey.
Aa, büyük problem.
Şimdi on...
Bizim ailede olsa dedikodu alır başına yürür. Bir şey diyeceğim bak, bunların üstüne de kadın jelatin sermiş. Bak.
Dur ben de gelip bakacağım oraya.
Gayet güzel, üstleri kirlenmesin diye, oh mis gibi. Çıta.
Dur anlatma, geleceğim diyorum ya işte.
Gel.
Geldim, şimdi söyle.
Bak al, bir daha kaldırıyorum bak. Üstlerine hep jelatin çekmiş, tertemiz mis gibi olmuş. Oh vallahi güzel.
Ben orada jelatin olmasını saçma buluyorum.
Niye? Ay sana göre zaten her şey saçma.
Ne var canım, jelatin yokken silmek daha kolay değil mi?
Hayır, o bez her zaman çıkıp silemiyorsun, bu sefer yağ bağlıyor. Peki sen bunları makineye diz, ben bir kova su getireyim.
Tamam.
Şu yerde siyahlıklar var, onları alalım bir güzelce mesela. Aspiratörümüzün telini de yıkadık taktık. Evet Gökçe şimdi yerleri siliyor. Bakalım Gökçe nasıl yer siliyormuş bir görelim. Evet evet, sen peki elinle mi siliyorsun normalde Gökçe, yoksa belirli günlerde mi elde siliyorsun?
Belirli günlerde elimle siliyorum. Haftanın iki gün elimle siliyorum.
Mesela yani geri kalan zamanlarda paspasla siliyorsun, anladım.
Evet. Evet.
Kadir sence böyle yapmak doğru mu?
Peki bir şey soracağım. Doğru, her gün her gün yerle sil, elle silmesine artık bir zaman sonra deformasyon oluyor. Hadi biz olduk onlar olmasın. Peki bir şey diyeceğim. Temizlik sıralamanı bana bir sayar mısın?
İlk önce camları açıyorum ev havalansın diye.
Ha.
Evimi havalandırıyorum Kadir Bey.
Tamam.
Daha sonrasında evi süpürüyorum.
Tamam.
Ondan sonra toz alıp yerleri siliyorum.
Tamam. Güzel. Sıralaması güzel. Okey.
Uzun zamandır seni seyrediyormuş, olsun o kadar.
Aa, nice seyredip de hala önce süpürüp sonra şey, önce silip sonra süpürüp sonra toz alanlar var. Neler gördüm inanın. Hele o temizlik yarışmasında var ya, şok ediyorlardı beni. Yok böyle bir şey. İnanamazsın yani.
Hadi bakalım salonumuza gidiyoruz. Çekyatların arkalarına bir çekelim bakalım. O peteklerin arkalarında neler varmış bir görelim. Buyurun. Şu ahşap temizleyici de ver bana. Gökçe sana ha, sen dök gel dök gel dök gel dök. Oh tamam ta Allah cezanı vermesin senin. Üç yetimin hakkını döktü. Kör olmaya sıça. Huu.
Bitti.
Su gelir güldür güldür, gel de yar beni güldür.
Gel de yar beni güldür.
Bir damlacık kanım akmaz, öldürürsen sen öldür.
Damlacık kanım vardır. Öldürürsen gene öldür. Su gelir güldür güldür.
Su gelir güldür güldür, gel de yar beni güldür.
Gel be yar beni güldür.
Bir damlacık kanım akmaz, öldürürsen sen öldür.
Damlacık kanım vardır. Öldürürsen seni öldür.
Evde yer silerken çamaşır yıkıyormuş gibi belki en az on dakika bu bezi böyle ovuşturmayı çok <laughs> seviyorum. Şöyle şuraya bak.
O terapi geliyor herhalde size Kadir Bey.
Hem de nasıl bak.
Bıraktı biraz Gökçenur Hanım yapsın.
Bir saniye ben bir onu bir deşarj edeyim bak. Şöyle tutuyorsun, şu ucunu aldın ya. Şu bileğinden ağrı şöyle aşağıya aşağıya. Ha, hunharca. Eliklerini kemiklerini böyle gevşete gevşete. Kas gevşetici gibi bak.
Sinirlendiğin insandan hıncını alır gibi.
Aynen öyle. Bezimizi güzelce bakın katlıyoruz. Üstüne böyle attım. İki elimi açtım. Ellerimi böyle değil böyle koyuyorum ki dönüş yönüne doğru <clears throat> dönüş yönüne doğru şöylece kavrayabilirim. Direksiyon hakimiyeti gibi arkadaşlar. Şimdi
Sen direksiyon hakimiyetinden çok bahsetme istersen.
evet.
Evet, bence de, ben gördüm Kadir Bey, bence de.
<laughs> Herkes bildiği işi yapsın.
Evet.
Gökçe gel benim yanıma bu tarafa.
Hadi döndür bakalım nasıl döndüreceksin.
Şimdi aldım köşe virajları dönüyorum. Bak bunu sabit tutuyorum. Bu baş kısmı çeviriyorum. Böyle kenarda kalanlara almak için. Ondan sonra S biçiminde arkadaşlar. S biçimi nedir? S biçimi kalanları toplamadır. Böyle bak. S yapıyorsunuz. Ha, kız ben böyle bir kurs mu açsam? Haydi hanımlar tempo tempo S yapıyoruz.
Dur bir dakika Kadir. Gökçenur Hanım da bir bez alsın da birlikte yapın.
Evet hanımlar tempo. Önce ısınma hareketleri. Sil, süpür, sil, süpür. Eleme, kedere, sık, sık. Eleme, kedere, sık, sık. Evet açıldı kaslarımız. Şimdi ne yapıyoruz? Bezimizi önce ikiye katladık. Şimdi şöyle, şöyle. Heh. Şunu biraz daha şöyle tutuyorsun. Parmak uçlarınla bak Cenab-ı Rabbül Alemin bu ellerimi öyle güzel yaratmış ki. Bak dört parmağımı buraya koyup baş parmağımla da şurayı kavruyorum ki altına kaçan pislikleri tutayım. Şimdi dönüyoruz. Dönüyoruz. Köşeyi dön yavaş yavaş, direksiyonu kır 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 kır. Heh. Virajları şimdi topluya topluya gel.
Kadir bu kız yapamıyor.
O yeni gelin.
İh.
Bak, bak tut. Tut bak şimdi. Şöyle büküyorsun. He, virajı dön, hop. Bir daha, hop, S. Vücudun da S olacak. S. S. Ben yer silerken benim bütün eklemlerim yer siler. S. Hop aldın. Bezi toparlarken de şöyle toparlıyoruz ki yerden aldığımız üstünde kalmasın. Gördün mü bak parmak izlerim beze çıkmış. Şimdi hemen bunu tekrar yıkıyoruz.
Bu kız neden yapamıyor Kadir?
E daha ilk seansı dur. İlk seansta öğrenirse ben nasıl para kazanacağım? Yavaş yavaş.
Birkaç gün daha öğrenmek lazım.
Ay ben böyle bir şey mi açsam kız, aklıma da girmedi değil.
Mantıklı.
Vallahi billahi bak.
Kadir eskiden kadınların belleri ne kadar inceydi değil mi?
Tabii niye inceydi? O bütün gün öyle bir sağa bir sola, bir sağa bir sola.
Evet Gökçenur Hanım, şimdi sizden görelim.
Şimdi S S virajı döne döne. Şöyle ortaya parkeler inceldi yalnız. Yalnız ben çok bastırarak yer siliyorum bu arada. Şimdi dön. Başla ha. Önce bir yuvarlakçamasına gidiyoruz, sonra S yapıyoruz.
Bakın Kadir S diyor, S.
Benim senin bu şekilde demek ki dış ses.
Bu hangi alfabenin S'si? Göktürk alfabesi mi? Ben hiç böyle bir S görmedim. Gel, daha ilk seans yavaş yavaş. Yalnız yerler ayna kimin oldu?
Dış ses sen bir gel.
Şimdi şu halıyı aşağı doğru biraz çekelim. Masamızın altını silelim bir güzelce. Oh Gökçe'cim. Koy onu oraya, masanın altında silimi güzel. Evde silmedik, girmedik yer bırakmam. Her yeri ovalarım hep çitilerim hep Kadir. Her yer hep tertemiz Kadir. Gitsin dertlerimiz la la la.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.